Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçüncü ünite basınçla sizlerleyiz. Geçtiğimiz yıllarda basınç ünitesinden L G S'de iki üç soru çıkabiliyordu. Ancak şu an konu sınırlandırılması getirildiği için dört beş soruya kadar gelmesi muhtemel bir ünitedir. Sorularını özellikle e, nitelikli soruları dikkatlice çözelim. İşlem sorularının çok fazla geleceğini düşünmüyorum. Daha çok yoruma dayalı sorular gelecektir bu üniteden. Şimdi basınç dediğimiz zaman birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Basıncın birimi Pascal'dır. Ee, Pascal'ı P A ile gösteriyoruz, ifade ediyoruz. Üç şekilde basıncı işleyeceğiz. Katı, sıvı, gaz. Gaz basıncını da açık hava basıncı olarak sizlerle işleyeceğiz. Bugünkü e, videoda, bu videoda katı basıncını işleyeceğiz beraber. Evet, başlayalım arkadaşlar. Katı basıncı, katı cisimlerin temas ettiği yüzeye uyguladığı dik kuvvettir. Yani katıların yaptığı basınçtır. Nereye temas ettiği yüzeye. Katı basıncı iki şeye bağlıdır. Cismin ağırlığı, yüzey alanına. Şimdi basınç formülümüzü düşündüğümüz zaman ağırlık bölü yüzey alanı bizim basıncımızı verir. Ağırlığımızı Newton, yüzey alanımızı metrekare cinsinden işlediğimizde e, Newton bölü metrekare basıncımızı verir. Yani biz bunu kaba tabirle tam denk gelmese de şöyle ifade edebiliriz. Kilonuz bölü ayakkabı numaranız. Bu bizim katı basıncı olarak e, yere yaptığımız basınçtır. Yani karşılaştırma yaparak işte örneğin elli kilosunuz ve otuz sekiz numara ayağınız var. elli bölü otuz sekiz dediğimizde sizin e, yere yaptığınız basıncı bulmuş oluyorsunuz. Ağırlık bölü yüzey alanı. Şimdi cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlı dedik. Peki nasıl bağlı? Yani e, orantı nasıl? Ters orantı mı, doğru orantı mı? Şimdi sizlerle bunu hep beraber yapacağız. Cismin ağırlığına bağlı olarak iki tane şekil çizdim. Birinci şeklimizde bir tane küp var. İkinci şeklimizde bir küpün üstüne aynı bir tane daha küp eklenmiş. A ve B cisimleri oluşmuş. Şimdi sizlerle beraber bunu bulalım. Ee, kolay yöntemiyle yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman önce değişkenlerinden bahsedelim. İkisinde de sabit olan değişken temas ettiği yüzey. Yani bu bir birim temas ederken bu da bir birim temas ediyor yüzeye. İkisinde de bağımsız değişken cismin ağırlığı, ağırlık artmış. Şimdi temas yüzeylerine bir dersek ağırlıklarına da her kutu için on demek bizim işimizi kolaylaştıracak. Birinci cismin ağırlığını on, temas ettiği yüzeyi birden birinci cismimizin basıncını on Pascal buluyoruz. B cismi için konuşalım. Ağırlığı on, on, yirmi. Temas ettiği yüzey bir, yirmi bölü birden de yirmi Pascal buluyoruz. Rakam olarak hangisi daha büyük? B büyük. Yani B'nin basıncı A'dan büyüktür. O zaman ağırlık arttıkça Basınç artar. Ağırlığı fazla olan B'dir. Bunun ağırlığı arttıkça basıncı daha fazladır. Yani ağırlıkla basınç doğru orantılıdır. Geçelim yüzey alanına. Şimdi burada da sabit olan değişkenimiz kutularımızın ağırlığı. Burada da iki tane kutumuz var. Burada da iki tane kutumuz var. Ama birisi dik duruyor, diğeri yan yatmış. Şimdi burada da yüzey alanına her birim için bir diyelim. Ağırlıklar için de on diyelim. Burada da yine her birim için bir ama yanında da bir birim var. Ağırlıklarına da on, on. Evet, A cismimiz için biz basıncımızı bulalım. Ağırlığımız kaçtı? yirmi. Yüzey alanımız bir. yirmi bölü birden yirmi Pascal. B cismimize geçtiğimiz zaman ağırlığımız yirmi. Yüzey alanımız, yani tabana değen cismin yüzey alanı metrekare cinsinden hesaplıyoruz ya. Ne yapar? iki. Burada da on Pascal çıktı. Hangisi daha büyük? yirmiye on. A cismi daha büyük B'den. Ama A'nın yüzey alanı daha küçük. O zaman yüzey alanı arttıkça burada artmış yüzey alanı, basınç, katı basıncı azalır. Yüzey alanı ile basınç ters orantılıdır. Bunu şu örnekten de yapabiliriz. Ee, karda örneğin dik bir şekilde bastığımız zaman zemine daha çok girerken yatay olarak yattığımız zaman çok fazla giremeyiz. Ya da tek ayak üzerinde durduğumuzda daha fazla zemine giriş yaparken iki ayağımızın üzerinde basıncımız daha az olur. Yüzey alanı ile basınç, katı basıncı ters orantılı, ağırlık ile doğru orantılı. Şimdi şurada karma şekilde hemen işlemimizi, pratiğimizi geliştirelim arkadaşlar. Burada beş tane şekil verilmiş, özdeş küpler bunlar. Basınçlarını sıralamamız isteniyor. Biz her bir cismin temas ettiği yüzeye bir, her bir kutucuğun ağırlığına da on diyelim. Şimdi artık pratik yönteme dökelim. A cismi için beş tane kutu var. Yani ağırlığı elli, temas ettiği yüzey iki, elli bölü ikiden yirmi beş. B'yi bulalım. altı tane kutu var, altmış. Temas ettiği yüzey iki yapıyor değil mi? altmış bölü ikiden otuz. C'yi bulalım. dört tane kutu var. kırk. Temas yüzeyi bir. Arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. kırk bölü birden kırk. D'yi bulalım. bir, iki, üç, dört tane kutumuz var. kırk. Her birine on verdik. Bu arada on vermek yerine yüz de verebilirsiniz, bir de verebilirsiniz. Net rakamlar çıksın diye on vermek daha rahattır. Tavsiye ederim. kırk bölü birden D cismi de kırk. E cismi için ise altı tane kutu var. altmış bölü, bakın burada kaç birimlik yüzeye değmiş? üç. Buradan da yirmi çıktı. Bunları bulduktan sonra işimiz çok kolay. Büyükten küçüğe doğru sıralamamız isteniyor. En büyük rakam C ve D'de var.
C eşittir D büyüktür. C ve D'yi eledik. Daha sonra ne de var? B'de var. B otuz. Daha sonra A yirmi beş ve en küçük yirmi ile E şeklinde sıralanıyor. Şimdi L G S düzeyi bir soruyla karşınızdayız. Ee, burada bize diyor ki özdeş küpler kullanılmıştır. Sorulara cevap verebilmek için hangi düzenekler seçilmelidir? Şimdi sorularımız nelermiş? Birinci soru, katı basıncı cismin ağırlığına bağlı mıdır? Böyle bir deney yapmanız isteniyor. Bu tarz sorular L G S'de çıkar işte arkadaşlar. Ama önce bu bilgileri bilmemiz gerekiyor ki yorum yapabilelim. Diyor ki bize katı basıncı cismin ağırlığına bağlı mıdır? Ağırlığını ölçmek istiyorsak eğer geri kalan faktörler eşit olmalı. Yani bizim ölçmek istediğimiz e, problem hariç geri kalan her şeyimizin eşit çıkması lazım. Yani her şey dediğimiz ne? Ağırlık farklı olacaksa yüzey alanı eşit. Yüzey alanı üç, bir, iki ve iki. Yüzey alanları eşit olanlar üç ve dört. üç ve dördü aldığımız zaman bunun ağırlığı dört birim, bunun ağırlığı üç birim. Evet, ağırlığına bağlı mıdır diye ölçebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Katı basıncı yüzey alanına bağlı mıdır? Bu sefer ölçmek istediğimiz faktörümüz yüzey alanıysa ağırlıklarını bu sefer eşit çıkmamız gerekiyor. Ağırlıkları eşit olan bakalım beş kutu, dört kutu, dört kutu, üç kutu. Ağırlığı üç, iki ve üçün dörder kutudan eşit, yüzey alanları farklı. Evet, ölçebiliriz. Yani iki ve üçtü yüzey alanını ölçmek için kullanacağımız düzenektir. Burada beşinci sınıftan beri öğrendiğimiz sabit değişken, bağımsız değişken, bağımlı değişken olayları aslında devreye giriyor arkadaşlar. Evet, şimdi burayı yapalım beraber. Ee, bu tip sorular da çok fazla çıkar. Kesip atma soruları, pasta kesme soruları, bunlara da dikkat edelim. Ne demiş bize? Özdeş küpler belirtilen yerlerden kesilirse basınçları nasıl olur demiş. Küplerimiz başta özdeşmiş. Bunu buradan, bunu böyle, bunu böyle, bunu da buradan kesip atmışız. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Burada cismimizin e, tabanından kesit yok. Nereden var? Üstünden. Şimdi A için mesela ilk durumumuzda diyelim ki A cismimizin ağırlığı kaç olsun? Hepsinin ağırlığı hatta yirmi olsun. yirmi Newton. yirmi neden verdiğimi de söyleyeyim. ikiye bölmemiz daha kolay olsun diye. E, taban alanlarımızda kaç birim olsun? iki birim olsun. Şimdi birinci durumda A cismimiz yirmi bölü ikiden hepsinin basınçları aslında sadece A cismimizin değil on idi. Yani bu bizim birinci durumumuz.
İkinci durumda biz bunun yarısını çöpe attık. Yani artık ağırlığı yirmi değil on. Taban alanı ise iki. Ne oldu basıncı? beş oldu. Taban değişmedi, ağırlığı azaldı. Basıncı rakamsal olarak da yarı yarıya düştü. Yani bunun basıncı azalır. Şimdi B cismimiz için bakalım. İlk durumda basıncı yirmi bölü ikiden ondu. Daha sonra hem yarısının ağırlığı gitti hem de taban olarak iki iken bire düştü. Yani ağırlığı on oldu, tabanı da bir oldu. Basıncı yine on. İlk durumda da yirmi bölü ikiden ondu. Şimdi de on. Yani bunun basıncı sabit. C için bakalım. C cismimizde ağırlığımız yirmi idi. Yarım ağırlığı gitti. Yani on oldu. Taban alanı ise değişmedi. iki kaldı. on bölü ikiden beş. Aynı A gibi. Taban değişmeden ağırlığının yarısı gitti. O zaman bunun basıncı da azalır. D cismimize baktığımız zaman aslında şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Küçük bir ağırlığının kısmı gitmiş ancak taban alanı yerinde kalmış. Yani taban alanında bir değişiklik yok. Sadece ağırlığının bir miktarını azaltmışız. Şöyle bir rakamsal ifadeyle kullanabiliriz. yirmi iken kaç oldu? Örnek verelim. on beş olsun. Taban alanı ise iki, yedi buçuk, yani ondan daha düşük bir değer elde ediyoruz. Bunun da basıncı biraz azalmıştır diyoruz. Kesitlerin nereden alındığına dikkat edelim arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçtiğimiz zaman özdeş cisimler ters çevrildiğinde basınçları nasıl olur? Şimdi başlangıçta birinci cismimizin temas ettiği yüzey çok büyükmüş. Ters çevirdiğimiz zaman burası artık sanki şöyle düşünelim. Ee, bir bot giyerken topuklu ayakkabı giymeye dönüyor. Yani daha ince bir yüzey temas ediyor. O zaman bunun yere yaptığı basınç artar. Şimdi burada tam tersi durum söz konusu. Topuklu ayakkabı giyerken bot giyinmiş hale geliyor, ters çevriliyor. O zaman yere yaptığı basınç azalmıştır. Burada temas ettiği yüzey değişmeyecek. Dikdörtgen olduğu için buranın alanıyla buranın alanı eşittir. Yani yüzey alanı aynı olduğu için buranın basıncı değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Katı basıncına günlük hayattan örnekler dediğimiz zaman, yani nerelerde bizim işimize yarar basınçlar ve hangisinde basıncı arttırmak, hangisinde azaltmak var, buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi iğne, bıçak, çivi gibi araçların ucunun sivri olması. Ucu neden sivri? Mesela örnek verelim. Kalemimizin ucu neden sivri?
Sivri çünkü basıncı daha fazla olsun diye. Yani biz bıçağın tersiyle kesmeye çalışırsak e, örneğin ekmeğimizi kesemeyiz. Ama sivri yeriyle kesiyoruz ki e, basıncı fazla olsun ve e, cisim rahat bir şekilde kesilsin diye. İğne, bıçak ve çivinin uçlarının sivri olmasının nedeni basıncı arttırmak için. Buna arttırmak için işareti koyabiliriz. Tank, iş makinesi gibi araçlarda da palet kullanması. Burada tam tersi bir durum söz konusu. Çünkü buradaki palet e, kum zeminlere, çamura girmesin diye. Yani çok büyük araçlar, bunlar ağırlığı fazla olan araçlar. Zemine giriş yapmasın, e, basıncı daha az olsun diye palet kullanılır ve hani e, topuklu ayakkabıyla spor ayakkabı gibi düşünebilirsiniz. Tren ve tırların teker sayılarının çok olması. Bunlar da raylara zarar vermesin diye arkadaşlar, özellikle trenler. E, çünkü ağırlıkları çok fazla bunların. Ağırlıklarını tek iki tekere ya da dört tekere paylaşmasın, daha fazla teker paylaştırsın diye, basıncı azaltsın diye. Hayvanlarda da basınç için çok güzel oluşumlar söz konusu. Örneğin ördeklerin perdeli ayağı onların rahat kumda yürümeleri için, batmamaları için. Aynı şekilde e, develerin de ayakları daha geniştir. Kum zeminde batmamaları için. Kutup ayılarının geniş olması ayağının karda batmamaları için. Yırtıcı kuşla, kuşların iç, ise sivri pençe ve gagalarının olması da avlarını kolayca avlayıp basınçlarını arttırmak için. Yani burada da yine basıncı arttırma, buralarda ise basıncı azaltma söz konusu. Bir nevi bunlarda da yine kendi içlerindeki adaptasyonlar basınçlarını işte yiyecek bulmak, avlanmak, beslenmek ve yaşamak için de e, ortaya çıkarmış oluyor arkadaşlar. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Beklemeye, diğer videolarımızı da izlemeye devam edin.